Aydın'da eşinden şiddet gördüğünü söyleyen bir kadın boşanma isteğini söyleyip evi terk etti. Eşi ise önce ona tehdit mesajı yolladı, sonra da kadına ait arabayı kundakladı. İşte o anlar.
Havanın kararmasını bekledi, boşanmak isteyen eşinin arabasını kundaklayıp hızla oradan uzaklaştı. Yer Aydın'ın Efeler ilçesi. İddiaya göre bir kadın eşinden şiddet görüyordu. Bu yüzden boşanmak istiyordu ve evi terk etti.
Yaklaşma!
Eşi kadına arabanı yakacağım diye bir mesaj gönderdi ve aynı günün akşamı harekete geçti. Elinde bir plastik kasa ve yanıcı madde vardı. Arabanın yanına gitti. Kısa süre sonra o arabadan alevler yükseldi. Şüpheli hızla oradan uzaklaştı. Alevler arabanın tamamını sardı. Çevredekiler yangın tüpüyle müdahale etti ama alevler itfaiyenin gelmesiyle söndürülebildi. Kadın arabasını görünce şok geçirdi ve polise eşinin attığı mesajı gösterdi. Kundakçı koca kısa süre sonra yakalanıp gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.